Resmi evrak işlemlerinde en çok istenen evraklardan bir tanesi hiç şüphesiz adli sicil kaydıdır. Peki adli sicil kaydı nedir? Nasıl alınır? Adli sicil nedir?
Suç sicilimiz gibi oluyor.
Suç kaydımızın olup olmadığını gösteren bir belge oluyor.
Bir suç işlersinse ondan dolayı işte.
Araştırmadım.
Yaralama, adam bıçaklama, cinayet, hırsızlık bunlardan dolayı diye düşünüyorum.
Yani tam olarak bilmiyorum da hani dosyasına yazsan şeyler, suçlar.
Hiç adli sicil kaydı aldınız mı?
Ehliyet için almıştım diye hatırlıyorum.
Bir takım iş yerlerine başvururken aldık.
Şimdi adli sicil kaydı zaten E-Devlet'te görünüyor diye biliyorum. Ayrıyeten almadım.
Almadım.
Aldım. Aldım. Hem iş girişlerinde aldım. Çok defa aldım.
Çok aldım. Yurt dışına gidip geldim için.
Hayır. Allah almadım.
Adli sicil konusunda herkesin bir fikri ve yorumu var elbette. İşin doğrusunu, merak edilenleri ve tüm detayları öğrenmek üzere Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürü Günay Albayrak'ın yanına gidiyoruz.
Adli sicil kaydı mahkemelerce verilen ve kesinleşen ceza ve güvenlik tedbirlerine ilişkin bilgilerin otomatik bir sistem kullanılmak suretiyle toplanması, sınıflandırılması, değerlendirilmesi, muhafaza edilmesi suretiyle ilgililere istediklerinde en kısa sürede ulaştırılması için toplanan ve muhafaza edilen bilgilerdir. Ve bu bilgiler kişisel veri niteliğindeki özel bilgilerdir. Adli sicil kayıtlarını öncelikle Adalet Bakanlığı Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü'nden temin edilebilir. Cumhuriyet Başsavcılıkları nezdindeki adli sicil bürolarımızdan temin edilebilir. Kaymakamlıklardan temin edilebilir. Yurt dışındaki vatandaşlarımız yurt dışındaki temsilciliklerimizden, konsolosluk ve elçiliklerden, konsolosluk net üzerinden temin edebilirler. Ayrıca E-Devlet üzerinden de vatandaşlarımız adli sicil kayıtlarını alabilirler. 5352 sayılı Adli Sicil Kanunu gereğince silinme koşulları ve süreleri mevcut. Adli sicilde bulunan kayıtlar öncelikle infaz edilmekle adli arşive alınır veya kişinin ölümüyle kayıtlar talep aranmaksızın genel müdürlüğümüzce tamamıyla silinir. Arşivdeki kayıtlarımız da 12. maddemiz var Adli Sicil Kanunu'nun. Bu madde gereğince kayıtlar eğer Anayasanın 76. maddesi ve Türk Ceza Kanunu dışındaki kanunlarda Hak mahrumiyeti yaratan bir suç ise yasaklanmış hakların geri verilmesi kararı alınması koşuluyla 15 yılda, alınmaması halinde de 30 yılda silinebilir. Diğer kayıtlarda 5 yıllık süre içerisinde silinir. Diğer kayıtlardan kastedilen suç işlendiği tarihte 18 yaşından küçükse hükümlü, bu kayıtları 5 yılda siliyoruz. Taksirli suçlar 5 yılda silinir. Bir de biraz önce söylediğim gibi hak mahrumiyeti yaratmayan bir ceza mahkumiyeti söz konusu ise bu kayıtlarda 5 yıllık süre geçtikten sonra silinebilir. Genel Müdürlüğümüzce yapılan çalışmalar sonucunda şu an itibariyle İngilizce, Fransızca, Almanca, Arapça, Çince ve Japonca dahil olmak üzere 19 yabancı dilde E-Devlet üzerinden vatandaşlarımız adli sicil kayıtlarını alabiliyorlar. Yine yurt dışında bulunan vatandaşlarımız da konsolosluk net üzerinden 19 yabancı dilde adli sicil kayıtlarını alabiliyorlar.